Fenerbahçe iki transfer açıkladı. Orada maliyetlerle ilgili kafalarda soru işaretleri var. Yine Türkiye değil İtalya maliyetlerle ilgili bilgileri verir oldu. Yeni sezonda yabancı VAR olmayacak. Artık yerli hakem ve yerli VAR'la olacağız. Bu yeni bir haber değil. Şöyle ki Türkiye Futbol Federasyonu Türkiye'de futbolu yönetmeyi değil aslında her sezon olduğu gibi Fenerbahçe'nin ne istiyorsa yaptığı bir kurum haline gelmiş durumda. Sezonun başından böyle bir yorumla başlamak istemezdim ama ben bu haberi de Fenerbahçe cephesinden almıştım. Fenerbahçe cephesinden bu haber geldiğinde şaşırmıştım. Hatta doğrulatmıştım da TFF'deki istihbarat kaynaklarıma. Dolayısıyla yani talep edenin yine Fenerbahçe olduğunu gördüğümüz bir kararla karşı karşıyayız aslında. Dolayısıyla yeni ve yine bir gelişme gibi söz konusu olmayacak. Yani değişen bir şey yok Türkiye Futbol Federasyonu'nda. Yine kaldığı yerden devam edecekmiş gibi gözüküyor. Erkenden yapılan işte Kulüpler Birliği Başkanlığı'ndan istifa etti. Trabzonspor Kulübü Başkanı, Kulüpler Birliği Başkanı oldu. Şimdi daha da çok kendi kulübüyle ilgilenecek gibi gözüküyor Ali Koç. Ali Koç'un Kahraman'da, Balıkçı Kahraman'da bir tane fotoğrafı var. Kasımpaşa Başkanı, yine Kayseri Karagümrük Başkanı. Bu ilişkilerin olması son derece normal. Sosyal hayatta bunları görebilirsiniz ama bu özellikle hani Süper Lig'deyken bu takımlardan kazanılan puanlara bakıldığında insanların kafasının karışması son derece normal. Yani siz bu tip fotoğraflar paylaşırsanız evet Türkiye Futbol Federasyonu, Ali Koç, iyi arkadaşlıkları, iyi dostlukları var mı? Var. Süleyman Hurma bir tarafta, Fatih Bey bir tarafta. Bu sosyal ilişkiler normal ama ben Fatih Bey kendisine de eleştirmiştim. Daha sonra mesajlaşmamız da olmuştu kendisiyle. Şu var, sadece Ali Koç'u kendisi karşılamıştı. Diğer kulüp başkanı karşılayıp çiçek vermişti. Diğer kulüp başkanlarını yöneticileri karşılayıp çiçek verdi. Dolayısıyla hani burada ilişkiler başka boyutlarda. Zaten İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun TFF başkanı olmasındaki süreçte Fatih Bey'in göstermiş olduğu olağanüstü çaba, inanılmaz toplantılar, Ali Koç'u ikna etmeler, Ali Koç'un İbrahim Hacı Osmanoğlu'na söylemleri gibi daha sezonun başı olmasına rağmen bizler bunları konuşmaya devam ediyoruz. Bunları konuşmaya başladık. Yani geçen sezondan devam ediyoruz. Şimdi yerli VAR olacak. Türkiye Futbol Federasyonu bir karşılaştırma yapmış. Yerli VAR'la yabancı VAR döneminde iki takımın, iki hakem grubunun yaptığı hataların binde bir oranında bir fark olduğunu görmüşler. Dolayısıyla yabancı VAR'ı kaldırmışlar. Ben yabancı VAR'ı isteyenin nasıl olduğunu, o isteğin nasıl geliştiğini sizlere buradan anlatmıştım. Hatırlayacaksınız, Türkiye Kupası'na katılmayacağını söylemişti Fenerbahçe. Ali Koç, Acun Ilıcalı dönemin Fenerbahçe yöneticisi ve Jose Mourinho bir toplantı yapıyor. Jose Mourinho'ya Türkiye Kupası'na katılıp katılmayacaklarını soruyor. Katılmak istediğini söylüyor. Onun üzerine hadi katılalım o zaman Türkiye Futbol Federasyonu'na bir yazı gönderelim deyip Acun Ilıcalı orada devreye giriyor. Biz bari Onların istediği bir şey yaparken karşısında da biz bir şey vermeden bunu yapmayalım diyor. Onun üzerine yabancı VAR hakemi istiyorlar ve yabancı derbiye de yabancı istiyorlar. Yabancı VAR hakemi istiyorlar. Fenerbahçe istiyor, yapıyor. Fenerbahçe istemiyor, kalkıyor. Yani önümüzdeki sezonun ortasında Fenerbahçe yeniden yabancı VAR isterse ben adım gibi eminim ki Türkiye Futbol Federasyonu yeniden yabancı VAR konusuna girecektir. Yeniden o tartışmayı bizim önümüze koyacaktır diye düşünüyorum. Ben Semedo'nun bir panik transferi olduğunu düşünüyorum. Yani bir şekilde gündemin içerisinde Fenerbahçe'de ihtiyacı var mı? Vardı ama hani Semedo'nun katkısının ne olacağını gerçekten bilmiyorum. Ben evet geçmiş dönemde Barcelona, Benfica kariyeri var. Kulüpsüzdü. Wolverhampton'da oynamıştı. Ve Wolverhampton'da sözleşme uzatmadı yanlış hatırlamıyorsam, bilmiyorsam. Dolayısıyla Fenerbahçe'de bu iki transferi açıkladı. Skriniar'ı tam Osimhen'in geldiği dönemde bildirdiler. Maaşları konusunda açıklama var ama Skriniar'ın maliyeti ile ilgili bonservis tabii ki İtalya'dan geldi yine bilgiler. 7 milyon bonservis, 3 milyon da bonus. Dolayısıyla 10 milyon euro gibi bir maliyeti oldu Skriniar'ın bonservisinin. 10 milyonun altında bir maliyete getirmeye çalıştıklarını defalarca burada size söylemiştim ama 10 milyonun altında düşüremediler. 7 milyonu 7 milyon artı 3 milyon bonus gibi o bonusların da gerçekleşme ihtimali son derece yüksek. Bu bonuslar genellikle zaten biz biliyorsunuz futbolcuyu alırken değil ama satarken mutlaka o bonusların hepsini teker teker böyle net bir şekilde sayfa sayfa görebiliyoruz. Yani 10 milyona gönder ya da 7 milyona gönderdiğiniz bir oyuncuyu bonuslarını ilave edip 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 üstüne koyup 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 ondan sonra bambaşka bir hale geliyor. Yani ona sattığın aslında 20'ye, yani ona sattığın aslında 3'e satmış oluyorsun ama bonusları ekleyince 10 gibi açıklanıyor. Herkes sabırsız. Tüm transferlerin bitmesi bekleniyor. Tabii ki sabırsız. Yani sen Osimhen'i aldın, kalecin yok. Ligde ilk hafta, 2 hafta, 3 hafta bu kaleciyle götürürsün ama yani Günay'la götürürsün ama hani bir kalecinin tam anlamıyla oturması, savunmayla iyi geliyor, onunla uyum sağlaması, girdisi çıktısı ciddi anlamda sıkıntı. Ben kaleci konusunda, transferi konusunda Galatasaray'ın çok geciktiğini düşünüyorum. Muslera'nın gideceği aylar öncesinden belliydi. Sezon bittiği an itibariyle Sané transferi kadar hızlı bir kaleci transferi yapılabilirdi. Sané transferi yapıldı. Osimhen çok uzun zaman aldı. O sırada birçok kaleci, işte kimisi Arabistan'a gitti, kimisi Premier Lig'e geri döndü, başka bir takıma kiralandı. <clears throat> Dolayısıyla hani bu fırsatlar kaçırıldı diye düşünüyorum. Samimiyetimle söylüyorum. Kaleci transferinde Galatasaray gecikti. Ha bunun yansıması olur olmaz bilmiyorum. Günay'ın ne kadar iyi bir performans, ne kadar iyi bir sezon başlangıcı yapacağıyla da doğru orantılı. Kaleciyle alakalı çok farklı isimler konuşuluyor. İsmi konuşulmayan, duymadığınız 3 kaleci var.
Gizli bir şekilde yönetiyoruz. Biten bir şey yok. Görüştük mü görüştük. Herkesle görüşüyoruz. Galatasaray'ın şartları, oyuncunun şartları bize oluşursa son kararı hocamız verecek. Parayla ilgili kararı da başkan verecek. Hocadan önce başkanımızın kararı önemli deyip orada bir pot kırdığını düşünerek Dursun Başkan'a aman başkanım ters bir şey söylemedim diye bir <coughs> yorumu oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Yani hangi duyurulmayan 3 kaleci ben onu bilmiyorum. Yani hangi bahsettiği 3 kalecinin hangisi olduğunu bilmiyorum. Ya muhtemelen düşük profil kalecilerdir. Yani çünkü bütün iyi kalecilerle Gardi aracılığıyla bir şekilde irtibat sağlandı. Şimdi Ederson'la ilgili hep söylediğim bir şey vardı benim. 10 milyona çekmeye, 10 milyonun biraz daha altına çekmeye çalışıyorlar diye. Ancak o iş gerçekleşemedi. Şöyle söyleyeyim, Manchester City'nin <coughs> Ederson'un bonservisi için yaptığı talep 15 milyon euro. Galatasaray 15 milyon euroyu vermek istemiyor. Bir de şöyle bir şey duydum İngiliz gazeteci arkadaşlarımdan. City Galatasaray adına bize resmi olarak ulaşan kimse olmadı demiş. Peki bu resmiyet ne demek dedim. Yani Galatasaray'dan yetkisiz birileri mi konuşmuş? Hayır. Oyuncunun da menajeri olmayan, Ederson'un da menajeri olmayan birisi Galatasaray için Manchester City'ye Galatasaray'ı transferini düşünür müsünüz diye ifadesi olmuş. Öyle bir görüşme gerçekleşmiş ve bu nedenle Galatasaray kulübünden resmi anlamda bir yazılı bir talep gitmediği için <coughs> rakam da 15 milyondan geriye düşmemiş. Yani işin özü şu: Manchester City Ederson için 15 milyon euro istiyor. Galatasaray'da Ederson için 15 milyon euro bonservis vermiyor. Daha düşük 10 milyonun altında bir bonservisle bu işi çözmeye çalışıyor.